Halkımızın son yıllardaki en büyük eğlencesi sosyal medya. Bir bütün olarak halk geç vakitlere kadar, bazıları sabahlara kadar kanaldan kanala, işte Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da dolaşıp duruyor. Ben de biraz bundan nasibimi aldım. Yani böyle ifrat derecesinde değil, gece gündüz bu işlerde dolaşanlar gibi değil ama bazen ben de işte kendimce programları izliyorum. Geçenlerde bir YouTube kanalında Fatih Altaylı ile İlber Ortaylı'nın bir sohbetine rast geldim. Fatih Altaylı çok net, kısa, açık bir soru soruyor İlber Ortaylı'ya. Diyor ki Türkler Anadolu'ya gelmeden evvel Kürtler bu bölgede miydi? Yani Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da mıydı? Bir de Kürtlerin asli vatanı burası mıdır? Tabii ki bunun çok kestirme bir cevabı var. Evet deyip kurtulacaktı ama işte ilmi dağları aşan, denizlere sığmayan İlber Ortaylı ne hikmetse burada şaştı. Yani önce işte bu tip mevzuları burada böylesine tartışmak çala kalem doğru değil gibi kemküm etti. Sonra rafı dolaştırdı. İşte efendim Kirmanşah'a kadar gitti. Asur dönemine kadar gitti ve oradan hemen işi kapatıp yani bu işi konuşmak istemiyorum demeye getirerek aldı gitti Ege sahillerine, İonya'ya, Yunanistan'a. O meşhur solucan hikayesi gibi çocuğa leyleği soruyorlar. Solucanı çalışmış, dönüyor diyor ki leylek işte uzun gagalı, uzun bacaklı bir hayvandır, bir kuştur. İşte yazın bizim buralara gelir, kışın Arabistan'a gider, biz de ona Hacı Leylek deriz diyor. Başlıyor leyleği atma. Ve İlber Ortaylı da maalesef öyle yaptı. Şimdi tabii benim derdim İlber Hoca'nın kişiliğiyle, fikirleriyle, ideolojisiyle değil. Yani kendince bir saygınlığı var toplumda. Niye? Bilgiye olan bir saygınlık. Yani bir insanın fikri, ideolojisi, işte şahsiyeti, özel hayatı ne olursa olsun eğer bir konuda uzmansa, bir bilgi birikimi varsa halk ona değer verir. Bu tıp da olabilir, deprem yani jeoloji de olabilir, sanat olur, edebiyat olur, film olur, sinema olur, fizik olur, ne olursa olur yani. Yani neticede bir birikim varsa ona saygı gösterilir. Ama bu birikimin en önemli özelliği namuslu olmasıdır. Eğer insan doğru bildiğini doğru bir şekilde anlatmıyorsa işte gerisi hepsi halk tabiriyle hava cıva. Sayın İlber Ortaylı da maalesef bütün mağrur böyle duruşuna rağmen yani adeta yar göğsümü yar bak ki neler var denildiği gibi böyle büyük bir malumat furuşluk coşmasına kapılmasına rağmen bu mevzuda maalesef bizim Diyarbakırların tabiriyle fıs oldu.
Yani söndü, gerçekleri söyleyemedi, doğru bildiklerini ve maalesef kendine ciddi bir zarar verdi. Şimdi burada derdimiz kim önceydi, kim sonraydı, Kürt mü, Türk mü, Arap mı, Ermeni mi, Süryani mi? Daha gerilere bakarsanız bölgede çok ciddi bir Ermeni nüfusu da var, Süryani nüfusu da var, Karadeniz'de Rum nüfusu var, Anadolu'da aynı şekilde Rum nüfusu var. Bunlar tarihi gerçekler. Hele hele bazı gerçekler var ki o kadar açık ve seçik ki. Yani sözü böyle bu kadar dolandırmanıza, eğmenize, bükmenize, kaçmanıza, kızmanıza gerek. Sana bir soru sordu Fatih Altaylı. Çok kısa, basit, net. Türkler Anadolu'ya geldiği vakit Kürtler burada mıydı? Veya kimler vardı, kimlerin yurduydu? Ve siz de bildiğinizi söyleyeceksiniz. Ne Asur'a kadar gitmenize gerek var, ne Çin İmparatorluğu zamanına <laughs> gitmenize gerek var, ne de bilmem Sibirya'ya kadar uzanmanıza gerek var. En basit tarihi bilgilere başvursanız işte 1071 Malazgirt Savaşı'nda bölgede bir Mervani Kürt hükümeti var. Yani 100 yıla yakın hüküm sürmüş. Ha ondan evveli gerisi dibi bu kadar tartışmaya girmek istemiyoruz. Ama ayıp olan bu kadar bilgisiyle, birikimiyle bir saygınlık uyandırmış. Yani yer yer mağrur ve üstten bakan söylemine rağmen bir saygınlık uyandırmış birisinin böylesine basit bir soruda çuvallaması. Hocam sınıfta kaldınız maalesef. Keşke bunu yapmasaydınız. Keşke basit birkaç cümleyle bunu geçiştirseydiniz. Kaldı ki bu cevabın kimseye bir zararı da yok. İnşallah ikmal imtihanları açılır da Haziran'da geçemediğinizi Eylül'de geçersiniz hocam.